18 Eylül 2025 Bryansk bölgesi, Rusya bir füze Rus gökyüzünü inanılmaz bir hızla yarıyor. Ve bu iyi.
Bize ver.
Saniyeler içinde Reşitsa'daki bir askeri kışla tamamen yok ediliyor. Kameralar her şeyi kaydediyor. Küçük, hızlı ve neredeyse izlenmesi imkansız bir mermi. Sadece bir saldırı gibi görünüyordu ama birçok uzmanın kafasını karıştırdı. Her şey saldırının Amerikan yapımı bir Mars Surface to Surface saldırı füzesiyle yapılmadığını, İngiliz yapımı bir Storm Shadow ile ise hiç yapılmadığını gösteriyordu. Bu farklı bir şeydi. Birçok uzmanın Ukraynalıların ironik bir şekilde yuvarlak ekmek adını verdiğine inandığı bir şeydi. Oldukça masum görünüyor, değil mi? Ona basit bir ev ekmeği olarak atıfta bulunuyorlar ama bu yuvarlak ekmek Vladimir Putin'in en kötü kabusu haline geldi. Bugün nedenini öğreneceksiniz. Bakın, Palianitsia kelimesi rastgele seçilmedi. Bu bir psikolojik savaş ilanıdır. Bu geleneksel Ukrayna ekmeği yıkıcı bir sır saklıyor. Ruslar bu kelimeyi doğru düzgün telaffuz edemiyorlar. Rusça ve Ukraynaca arasındaki farklar bu kelimenin neredeyse bir ses tuzağı olmasına neden oluyor. Bir Rus Palyanitsia demeye çalıştığında hemen kendini ele veriyor. Sanki casusları ortaya çıkarmak için gizli bir şifre gibi.
Söyle daha Palyanitsia değil Palyanitsia, Palyanitsia ne yapıyorsun lan? İspanyolca soruyorum, sen sürekli Palyanitsia diyorsun. Bir daha Palyanitsiya'yı yanlış söylersen dipçikle dişlerine vururum. Palyanitsia mas slogar diyebilirsin. Palyanitsia, Palyanitsia.
Palyanitsia lanet olsun.
Yüzyıllar boyunca Ukraynalılar bu kelimeyi kimin gizlice Rus olduğunu anlamak için bir test olarak kullandılar. Şimdi ise Putin'in hayallerini yok eden silaha adını veriyor. Ve bu sadece Ruslarla dalga geçmek için değil, aynı zamanda hesaplanmış bir psikolojik strateji. Rus generallerinin her Palyanitsia saldırısını rapor etmeleri gerektiğinde utanç yaşıyorlar. Kendi birliklerini yok eden silahın adını bile doğru düzgün telaffuz edemiyorlar. İsmi zaten net bir mesaj veriyor. Bu yüz yüzde Ukrayna'ya ait, Ukraynalılar tarafından Ukrayna'yı savunmak için Ukrayna bilgisiyle yapılmış. Bir düşünün, Vladimir Putin kuvvetlerini yerle bir eden silahın adını bile söyleyemiyor.
Ama bu yuvarlak ekmeki, yuvarlakı gerçekten özel yapan şey ismi değil. Rus generallerinin uykusunu kaçıran şey, onun teknik özellikleri. Palyanitsia normal bir drone değil, geleneksel bir füze de değil, ikisinin karışımı. Dronların esnekliğini füzelerin hızıyla birleştiren yeni bir silah kategorisi. Bu kombinasyon Rus savunmaları için tamamen yeni bir sorun yaratıyor. Önemli rakamlara geçelim. Palyanitsia 3,5 metre uzunluğunda ve kanat açıklığı 1 metre 70 santimetre. Kompakt bir boyuta sahip ancak etkileyici bir şekilde 100 kilo patlayıcı taşıyabiliyor. Bu, yakıt depolarını, radar antenlerini veya komuta merkezlerini yok etmek için yeterli ateş gücü demek. Hızı saatte 900 kilometreye ulaşıyor. Bu da normal dronlardan çok daha hızlı. Peki ya menzili? İşte işler burada ilginçleşiyor. 650 ila 700 kilometre. Bu yaklaşık 20 Rus askeri hava üssünün menzilde olduğu anlamına geliyor. Sadece sınır bölgelerinden bahsetmiyoruz, Rusya'nın derinliklerinde önemli hedeflerden bahsediyoruz. Ama hız ve menzil hiçbir işe yaramaz eğer silah hedefe ulaşmadan önce düşürülürse. Ukraynalı mühendislerin zekasını gösterdiği yer burası. Onlar Rus savunma sisteminin her zayıf noktasını incelediler ve bu zayıflıkları kullanmak için Palyanitsiya'yı geliştirdiler. Şimdi bunu bir düşünün. Rus hava savunma sistemleri belirli bir fikirle inşa edildi. Büyük, yüksekten uçan ve hızlı hedefleri, yani savaş uçakları, bombardıman uçakları ve balistik füzeleri engellemek. Dünyanın en iyi savunma sistemlerinden biri olarak kabul edilen ünlü S-400 yüksek irtifalarda uçan tehditleri vurmak için yapıldı. Ancak güçlü radarlarının fiziksel sınırlamaları var. Dünyanın yuvarlak olması nedeniyle kör noktalar oluşuyor. Bir şey çok alçaktan uçtuğunda radarlar bunu göremiyor. Palyanitsia 15 ile 500 metre arasında bir yükseklikte uçuyor. Bu gerçekten çok alçak bir uçuş, neredeyse yere sürtüyor. Dağları ve vadileri saklanmak için kullanıyor ve Rus radarlarının Palyanitsiya'yı etkili bir şekilde tespit edebildiği bölgenin altında kalıyor. Elektronik savaşa karşı direnç ise çok daha akıllıca. Rusya, küresel konumlandırma sistemi sinyallerini engelleyen sistemlere çok güveniyor ve bu, Ukrayna dronlarına karşı en önemli savunmalardan biri. Küresel konumlandırma sistemi engellediğinizde drone kayboluyor ve hedefe ulaşamıyor.
Bu yüzden Ukraynalı mühendisler zarif bir çözüm geliştirdi. Çift bir navigasyon sistemi, Palyanitsia ana sistem olarak ataletli navigasyonu kullanıyor. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Bu navigasyon dış sinyallere bağlı değil. Bu, tam olarak nerede olduğunu bilen çok gelişmiş bir pusula gibi kimseye sormasına gerek yok. Engellenemez. Küresel konumlandırma sistemi yalnızca gerektiğinde çalışıyor. Gerekirse rotayı düzeltmek için uydularla hızlı ve aralıklı iletişimler kuruyor. Yol konusunda şüpheliyken yalnızca haritaya bakan bir sürücü gibi. Bu hızlı ve ara sıra yapılan iletişim, Rus sistemlerinin sinyali tespit etmesini ve müdahale etmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. İşte projenin en akıllıca kısmı burada. Palyanitsiya'nın her detayı belirli bir Rus savunmasını etkisiz hale getirmek için tasarlandı. Uzun menzilli radarların tespitinden kaçmak için alçaktan uçar, önlenmesi zor olacak kadar hızlıdır, izlenmesi zor olacak kadar küçüktür, engellenemeyen bir navigasyona sahiptir. Bu sıradan bir füze değil, Rus savunmalarını aşmak için özel olarak yapılmış bir anahtar. Peki, Ukrayna neden bu kadar çok zaman ve para harcayarak kendi silahlarını geliştiriyor? Cevap Amerika Birleşik Devletleri'nde yatıyor. Çünkü Amerikan hükümeti Ukrayna'nın uzun menzilli silahları Rus topraklarında kullanma kapasitesini neredeyse tamamen ortadan kaldıran bir onay süreci oluşturdu. Ukrayna, Amerikan füzeleriyle her saldırı için Pentagon'dan izin almak zorunda ve bu izin neredeyse hiç verilmiyor. Bu süreç 2025 baharında başladı. O zamandan beri Ukrayna'nın talepleri onaylanmadı ve bu durum soru işaretleri doğuruyor. İki ciddi sorun var. Birincisi, Ukrayna askeri bağımsızlığını kaybediyor, savaşla ilgili kararları Amerikan siyasi çıkarlarına bağlı hale geliyor. İkincisi, onay beklerken kaybedilen zaman birçok hedefin geçersiz hale gelmesine neden oluyor. Bugün pistte olan bir uçak yarın orada olmayabilir. Hala casusluk riski de var. Saldırı planlarını bürokratik onay için göndermek zorunda kaldığınızda Rus casuslarının hedefleri saldırıdan önce öğrenme ihtimali çok artıyor. Bu tüm süreci işe yaramaz yapıyor. Amerikan politikası da Amerika Birleşik Devletleri için mantıklı. Çünkü Başkan Trump, Ukrayna ile Rusya arasında barış müzakeresi yapmak istiyor. Bir durup düşün. Amerikan füzeleri Rus rafinerilerini havaya uçururken kendinizi tarafsız bir arabulucu olarak göstermek zor. Ama Ukrayna için bu politika askeri açıdan kabul edilemez.
Ve burada Ukrayna'nın yuvarlak ekmeği devreye giriyor. Palyanitsia bu sorunu kesin olarak çözüyor. Ukrayna'ya ait bir silah olduğu için kimsenin onayına ihtiyacı yok. Ukrayna bir hedef belirliyor, bir füze programlıyor ve ateşliyor. Bürokrasi yok, gecikme yok, dış siyasi müdahale yok. Bu, askeri bağımsızlığı teknoloji yoluyla yeniden kazanmaktır. Ama Palyanitsia yalnız değil. Ukrayna, her biri belirli bir hedef türü için yapılmış, tam kapsamlı bir uzun menzilli silah cephaneliği inşa ediyor. Bu çeşitlilik akıllı bir askeri stratejidir. Bir tür tehdidi durdurmak için yapılmış bir savunma sistemi, diğer türlere karşı savunmasız kalır. FP-5 Flamingo, bu cephaneliğin en ağır silahıdır, 3000 kilometre menzile sahiptir. Bu, neredeyse tüm Rusya topraklarını, Moskova ve Ural dağlarındaki fabrikalarda dahil olmak üzere atış menzili içine alıyor. 1100 kiloluk savaş başlığı Amerikan Tomahawk füzesinin savaş başlığından 2,5 kat daha büyüktür. Bu, stratejik bir caydırıcı silahtır. Sadece var olması bile Rusya'yı herhangi bir tırmanışı yeniden düşünmeye zorluyor. Long Neptune, Karadeniz'deki Rus filosunun en önemli gemisi olan Moskva'yı batıran füzenin evrimidir. Orijinal versiyonun menzili 300 kilometreydi ve gemilere saldırmak için yapılmıştı. Yeni versiyonun menzili 1000 kilometre ve kara saldırıları için uyarlandı. Navigasyon sistemi, karmaşık kara ortamlarında belirli hedefleri tespit edebilen sensörlerle değiştirildi. Bu çeşitlilik Rus savunmaları için imkansız bir sorun yaratıyor. Bir Rus hava savunma komutanı artık hazırlıklı olmalı. Aynı anda yavaş dronlar, Palyanitsia gibi hızlı füze dronlar, Long Neptune gibi orta menzilli füzeler ve Flamingo gibi devasa stratejik füzeler için hazırlıklı olmalı. Her tür için farklı tespit, farklı takip ve farklı önleme yöntemleri gerekiyor. Ukrayna aynı anda çeşitli silah türleriyle saldırılar koordine ettiğinde Rusları imkansız seçimler yapmaya zorluyor. Bir S-400 sistemi yaklaşan bir Flamingo'yu takip etmeye odaklanmışken bir Palyanitsia alttan geçebilir. Savunma sistemleri yavaş insansız hava araçlarına saldırırken bir Long Neptune hedefini vurabilir. Buna tehdit doygunluğu denir, savunma sorununu o kadar karmaşık hale getirir ki bir hata kaçınılmaz olur. Ve sonuçlar şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Ukrayna'nın saldırı kampanyası Rus savaş makinesine önemli ve artan zararlar veriyor. Putin'in bilmenizi istemediği rakamlara bakalım.
Rusya'nın petrolü yakıta dönüştürme kapasitesinin %15 ila 20'si tamamen devre dışı kaldı. Bu az bir zarar değil. Ukrayna saldırıları onların rafinerilerin nasıl çalıştığını çok iyi anladıklarını gösteriyor. Özellikle değiştirilmesi çok pahalı ve hayati öneme sahip ekipmanları hedef alıyorlar. Batı yaptırımlarıyla birlikte Rusya'nın bu ekipmanları tamir etmesi daha da zorlaşıyor. Ekonomik etki bir zincirleme reaksiyondur. Rafineri kapasitesindeki azalma, Rusya'yı benzin ve dizel satışını diğer ülkelere tekrar tekrar yasaklamaya zorluyor. Bu hayati bir para kaynağını kesiyor. Aynı zamanda Rusya içinde yakıt sıkıntısı yaratıyor, bu da fiyatların artmasına ve halkın memnuniyetsizliğine yol açıyor. Rus dizelinin diğer ülkelere satışı son 5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Ama etkisi ekonominin ötesine geçiyor. Eylül ayında Ukrayna Özel Kuvvetleri Kaluga bölgesinde bir S-400 sisteminin bazı parçalarını fırlatıcı ve radar istasyonu dahil olmak üzere imha etti. Bu, Rus hava savunma ağında açıklar oluşturuyor ve sonraki saldırılar için daha güvenli yollar yaratıyor. Ukrayna'nın stratejisi aynı zamanda Rusya'yı sürdürülemez bir şekilde para harcamaya zorluyor. Bir saldırıyı düşürmeye çalışan S-400'ün kullandığı her bir füze milyonlarca dolara mal oluyor. Bir Palyanitsia 50-100 bin dolara mal olurken basit dronlar çok daha ucuz. Bu özünde ekonomik bir yıpratma savaşıdır. Başka bir deyişle Ukrayna, Rusya'yı sınırlı kaynaklarını harcamaya zorluyor, öyle ki Rusya bunu sürdüremiyor. Ve saldırıların düzeni daha da ilginç bir şeyi ortaya koyuyor. Çok iyi koordine edilmiş bir strateji. Sadece rastgele intikam saldırılarından bahsetmiyorum. Bu, Rus askeri, ekonomik ve siyasi sistemlerinde domino etkisiyle çöküşe yol açmak için yürütülen sistematik bir kampanya. Rafinerilere yapılan saldırılar parayı azaltıyor ve iç baskı oluşturuyor, savunma sistemlerinin yok edilmesi gelecekteki saldırıları kolaylaştırıyor, mühimmat depolarına yapılan saldırılar ise Rusya'nın cephedeki operasyon gücünü azaltıyor. Her saldırı çoğalan sorunlar yaratacak şekilde planlanıyor. Yıkılan rafineriler ordu için daha az yakıt anlamına geliyor. İhracattan elde edilen paranın azalması ise ekipman almak için daha az kaynak demek. Zarar gören savunmalar, gelecekteki saldırılara karşı daha savunmasız hale gelmek demek. İç baskı ise Rusya'da istikrarı sağlamak için savaştan daha fazla kaynağın başka alanlara aktarılması anlamına gelir.
Putin'in şimdi karşı karşıya olduğu gelecek bu. Ukrayna artık sadece savunma yapmakla sınırlı değil, askeri açıdan önemli gördüğü herhangi bir Rus hedefine saldırabilir. Bu yetenek çatışmanın kurallarını tamamen değiştiriyor ve burada bu hikayenin en önemli noktasına geliyoruz. Bir düşünün, artık gelecekteki müzakerelerde Ukrayna sanki bir iyilik istiyormuş gibi gelmeyecek. Artık geliyorlar, saldırgana kabul edilemez maliyetler yaşatabileceklerini kanıtlamış bir kapasiteyle. Flamingo gibi silahların oluşturduğu yıkıcı tehdit, barışla ilgili tüm konuşmaları değiştiriyor. Vladimir Putin artık bunu yabancı topraklarda sınırlı bir askeri operasyon olarak göremez. Sonuçlar doğrudan Rusya'nın kalbine ulaşıyor. Daha da önemlisi, bu yetenek Ukrayna'ya savaş sonrası güvenliğinin temelini sağlıyor. Batılı garantilerden bağımsız olarak Ukrayna'nın Rusya'yı caydıracak kendi yolları olacak. Gelecekteki herhangi bir saldırı, Rus topraklarını hedef alan saldırılarla derhal misilleme görecek. Bu askeri bir kirpi gibi. Herhangi bir gelecekteki savaşın maliyetini değmeyecek kadar yüksek hale getiriyor. Gördüğünüz gibi Rusların telaffuz edemediği yuvarlak ekmek yeni bir dünya gerçekliğinin sembolü haline geldi. Ukrayna sadece işgale karşı hayatta kalmakla kalmadı, aynı zamanda savaşı doğrudan kendisine saldıranlara taşıyacak kapasite geliştirdi. Rusya'da hiçbir yer artık güvenli bir bölge değil. Her rafineri, her askeri üs, her silah deposu Ukrayna silahlarının menzilinde. Putin için bu adeta bir kabus gibi. Hızlı ve sınırlı olacağını düşündüğü savaş, kendi topraklarının sürekli saldırı altında olduğu bir çatışmaya dönüştü. Ukrayna'nın yuvarlak ekmeği hem direnen hem de karşılık verebilen bir Ukrayna'nın simgesi oldu. Bu her şeyi değiştiriyor. Şimdi fikrini bilmek istiyorum. Palyanitsiya'da seni en çok ne etkiledi? Cevabını yorumlarda bırak. Bu silahın savaşta neyi değiştirdiğini merak ettiysen kanala abone ol ve hiçbir askeri analizi kaçırmamak için zili aç. Ve bu videoyu bu çatışmada gerçekten neler olduğunu anlaması gerekenlerle paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.